Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Elazığ Belediyesi ve AK Parti Elazığ İl Başkanlığı'nı ziyaret etti.
Elazığ'a gelen Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer temaslarını Elazığ Belediyesi ve AK Parti İl Başkanlığı ile sürdürdü. Bakan Özer ilk olarak Elazığ Belediyesi'nde Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları ile bir araya geldi. Bakan Özer'i Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Belediye Başkan Yardımcıları, birim müdürleri ve belediye personelleri karşıladı. Elazığ Belediyesi Şeref Defterini imzalayan Bakan Özer'e ziyaretinde Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman, AK Parti Elazığ Milletvekilleri Metin Bulut ve Sermin Balık'la il protokolü eşlik etti. Bakan Özer'i makamında ağırlayan Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, şehre kazandırılan yatırımlara ilişkin Bakan Özer'e bilgi verdi. Başkan Şerifoğulları tarafından Bakan Özer'e tarihi Harput Kalesi'nin yer aldığı bir tablo ve yöresel el sanatlarının bir ürünü olan kilim hediye edildi. Bakan Özer ardından AK Parti Elazığ İl Başkanlığı'nı ziyaret etti.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Bakan Mahmut Özer'i AK Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, Kadın ve Gençlik Kolları Teşkilat üyeleri ve partililer karşıladı. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Başkan Yıldırım'dan parti çalışmalarına yönelik bilgiler aldı. Bakan Mahmut Özer, ziyaretlerin ardından Elazığ'dan ayrıldı.